Merhaba, ben Doktor İlke Sipahi. Bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Bugün yüksek tansiyon konuşacağız. Özellikle her tansiyon yükselmesi yüksek tansiyon hastalığına, yani hipertansiyona mı delalet ediyordur? Bunu konuşacağız. Tansiyon duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Atar damarlarımızın içerisindeki basıncın ölçümü ve genellikle işte büyük ve küçük olarak tabir edilir. Aslında bir ortalaması da vardır. Ortalamada da büyükle küçüğün matematiksel ortalaması alınmaz. Onun ayrı bir formülü vardır. Neyse, genel olarak büyük ve küçük tansiyonu kullanırız ve ortalama olarak da on iki sekizin, yani yüz yirmi bölü seksen daha doğrusu milimetre civanın normal olduğu söylenir. E, fakat tansiyon, yani atar damarlarımızın içerisindeki bu basınç sürekli sabit değildir. Oynak bir değerdir. Yani mesela uyurken tansiyonumuz düşer. Gündüz on iki sekiz ise uyuyunca düşer mesela ona altı olur. Daha bile düşük olabilir. Nabzımızla beraber uyurken veya sakinken tansiyonumuz düşer. Bununla beraber e, efor yaptığımızda, yürüdüğümüzde, yüzdüğümüzde, koştuğumuzda e, tansiyonumuz yükselir. Ayrıca başka durumlarda da yükselebilir. Mesela stresli olduğumuzda, kavga ettiğimizde, tartıştığımızda tansiyon yükselir. Yanı sıra konuşurken bile tansiyon yükselir. O yüzden ben burada hastalarımın <laughs> tansiyonunu ölçerken zaman zaman susmalarını rica ederim. Bazı hanım hastalarda susturmak zor olsa da. Dolayısıyla tansiyon statik bir değer değil. Mesela matematik problemi çözerken bile e, tansiyonun yükselebileceği iyi biliniyor. E, yani statik bir değer değil. Mesela boyumuz, işte benim boyum mesela sabah kalktığımda bir seksen bir, yürüdüğümde de bir seksen bir, yattığımda da bir seksen bir. Ee, ama tansiyon öyle bir değer değil. Gün içerisinde ciddi e, zikzaklar olabiliyor. Dolayısıyla tansiyon bir kişide bir kez yüksek çıktığında bu illa e, tansiyon hastalığı anlamına gelmiyor. Sık yapılan bir hata mesela. İnsan kendi kötü kendi kötü hissettiğinde e, tansiyonunu ölçmesi. Mesela kötü bir haber aldı mesela, bir e, diyelim finansal bir kayıp yaşadı. Kendi kötü hissetti. İşte e, stresle beraber, o kaygıyla beraber işte göğsü ağrıyabiliyor, başı ağrıyabiliyor.
Tam böyle derin nefes alamaz olabiliyor. O anda bir tansiyon bakmaya kalktığında e, tansiyon fırlamış olarak e, gözükebilir. Ondan sonra da Allah ben tansiyon hastası mıyım acaba diye e, doktor doktor gezilmesi söz konusu olabiliyor. Öte yandan bazı hastalarda da bazı insanlarda da gerçekten e, tansiyon yüksek çıktığında bu yüksek tansiyona delalet ediyor. Dolayısıyla tansiyon hastası olalım mı olmayalım hepimizin tansiyonu yükseliyor e, ve düşüyor da. Hakeza işte yürürken mesela efor testi yaparız biz sıklıkla e, kalpten şüphelendiğimiz hastalara. Efora hasta başlarken tansiyonu yüz yirmiye seksendir. Eforla beraber yüz seksene seksene çıkar mesela. Bu da gayet normaldir. Bu hasta tansiyon hastasıdır demeyiz. Daha büyük yükselmeler olursa iki yüz yirmilere, iki yüz kırklara çıkarsa efor testi esnasında işte buna efora hipertansif yanıt deriz. O zaman acaba bunun altında tansiyon yatıyor mu? Bunu araştırmaya başlarız. Dolayısıyla sizin de tansiyonunuz bir ölçümde yüksek çıktıysa hemen paniğe kapılmayın. Önce biraz sakinleşmeye çalışın. Yani hemen bir yerden işte dil altı tansiyon hapı bulmak zorunda değilsiniz. İşte halk arasında popüler bir yöntem, ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. İşte limon suyu içmek, sarımsak yemek vesaire. Hemen bu tarz şeyleri yapmak durumunda değilsiniz. Önce bir sakinleşmeye çalışın. Biraz bir dinlenin, bir nefes alın. Yapıyorsanız meditasyon yapabilirsiniz veya küçük bir nefes egzersizi yapabilirsiniz. Bunlar da atla deve şeyler değil işte. E, nefes alıyorsun dört saniye, iki saniye tutuyorsun, yedi saniye veriyorsun gibi bir şeyi bir iki dakika tekrar ettikten sonra tansiyonunuzu tekrar ölçün. Biraz da dinlendikten sonra tabii hemen iki tane nefes alıp verip hurra haydi bir daha tansiyon bakmak da doğru olmaz. Ee, dediğim gibi böyle sinire, strese vesaireye bağlı tansiyonun normale gelmesi e, biraz zaman alabiliyor. E, tansiyon aslında yüksek tansiyon hastalığı, diğer adıyla hipertansiyon, en sık görülen kronik hastalık. Bir numaralı hastalığı tıbbın, yani kardiyolojinin değil sadece. E, bütün tıbbın en sık görülen e, hastalığı, yaşla beraber de artan bir şey. Yüksek tansiyon, yani çocuklarda, gençlerde nadirdir yüksek tansiyon olması. Ama işte belli bir yaş sonrasında e, sıklığı gittikçe artar ve böyle yetmişli seksenli yaşlara gelindiğinde sıklık inanılmaz artar. Yani insanların seksen yaşından sonra yüzde otuzu kırkı tansiyon hastasıdır. Neredeyse her iki kişiden biri belli bir yaştan sonra e, gerçek tansiyon hastasına dönüşebilir. Özellikle siz de eğer gençseniz, tansiyonunuzu yüksek ölçtüyseniz e, o zaman dediğim gibi bu bir stres reaksiyonu vesaire olabilir. Dediğim gibi bu hastalık aslında çok sık bir hastalık. Çok sık görülen bir hastalık ama Bu kadar sık olmasına rağmen, basit de bir hastalık gibi gözükmesine ve ilaçlarının da olmasına rağmen teşhisi kolay olan bir hastalık değil. Yani bu teşhis koymakta siz tabii ki zorlanırsınız. Bu konuda eğitiminiz yok. Biz bile zorlanıyoruz. Çünkü mesela hasta buraya muayenehaneye geldiğinde burada tansiyonunu ben ölçtüğümde birçok insanın tansiyonu olmamasına rağmen muayenehanede tansiyonu yüksek çıkar. Buna beyaz önlük fenomeni adı verilir. Ben her ne kadar beyaz önlük giymesem de e, doktoru gördüğünde veya hemşireyi gördüğünde veya hastaneye girdiğinde hastalar, insanlar geriliyorlar. Ve e, hastanede, muayenehanede tansiyon ölçümleri yanıltıcı şekilde yüksek çıkabiliyor. Yani gerçekten yükseliyor ama stres kaynaklı yükseliyor. Gerçek bir tansiyon hastalığına bağlı daha böyle oturmuş ve stresör olmadan, sebep olmaksızın bir yükselme söz konusu değil bu insanlarda. Dolayısıyla burada da tabii ev ölçümleri çok önemli. Hastanın evde yapacağı ölçümler. Mesela siz de yüksek tansiyondan şüpheleniyorsanız bir tansiyon çetelesi tutmanızda fayda var. Bir kağıda yazabilirsiniz, telefonunuza not alabilirsiniz. Bazı otomatik tansiyon aletleri zaten cep telefonlarıyla Bluetooth üzerinden konuşup o çeteleyi sizin için tutabiliyorlar gün, saat vesaire olarak. Ama basitçe sizce siz de işte şu gün şu saatte e, tansiyonumu büyük şöyle ölçtüm, küçük böyle ölçtüm. Bir de nabızı şey yapıyor. Aletler genelde rapor ediyor. Nabızı da bu ölçtüm diye e, not alabilirsiniz. Bazen hastalar hangisinin nabız olduğunu e, ayırt edemeyebiliyorlar. Pulse denilen veya N B denilen, nabız denen veya kalp işaretinin yanındaki sayı nabız sayısı, yani kalbin dakikada kaç defa attı. İşte bazen bize çeteleler geliyor, yüz yirmi bölü seksen bölü yetmiş gibi geliyor. Mesela onu anlamakta zorlanıyoruz çünkü tansiyon için üç tane sayı söz konusu değil. Ee, genellikle sırf tansiyonunuzu sizin yazmanız e, yeterli yani. Eğer ikinci sayı tansiyonsa onu yazıp birinci sayı ve ikinci sayıyı yazıp nabızı dışarıda bırakabilirsiniz. Yoksa e, kafa karıştırıcı da e, olabiliyor. Biz de muayenehanede dediğim gibi tansiyonu teşhis etmekte güçlük çekiyoruz. Bu bir stres reaksiyonu mu, anksiyete mi, beyaz önlük fenomeni mi, yoksa gerçek bir tansiyon hastasıyla mı karşı karşıyayız? Çünkü bu ayırtı yapamazsak gerçekten tansiyon hastası olmayan birine, sırf muayenehaneye geldi diye, heyecanlandı diye tansiyonu yüksek bir olan birine ilaç başlıyoruz ve çoğu zaman da tansiyon ilaçları uzun dönem kullanılan ilaçlar. Birçok hastada ömür boyu kullanılan ilaçlar, sırf strese girdi diye ömür boyu bir tansiyon ilacına e, mahkum olan insanlar tanıyorum ben. Dikkatli bir hikaye alındığında aslında gerçekte tansiyonun olmadığı ortaya çıkıyor. İlacı kestiğimizde de tansiyonun yükselmediğini gördüğümüz insanlar oluyor. Peki nasıl koyacağız bu hastalığın teşhisini? Dediğim gibi siz doktorunuza yardımcı olabilirsiniz. Evde tutacağınız çeteleyle, bu çok önemli. Ee, bu çeteleyi tutarken de stres anlarında tansiyonunuzu ölçmeyin. Özellikle sabah ilk kalktığınızda da tansiyonunuzu ölçmeyin. Sabah kalkınca bir adrenalin salgısı oluyor hepimizde. Ee, hurra, e, daha afyonu patlamadan insan tansiyonunu ölçerse yüksek çıkabiliyor. O yüzden ilk ölçümünüzü kendinize geldikten sonra, işte suyunuzu içtikten, elinizi yüzünüzü yıkadıktan, e, kendinize biraz geldikten, rahatladıktan, isterseniz kahvenizi de e, içtikten sonra e, ölçmenizi tavsiye ediyorum. Stres anlarında çok fazla tansiyon ölçmeyin ve böyle bir çetele tutmayın. Bunun dışında doktorunuza verebileceğiniz faydalı bilgiler arasında aile öykünüz var. Ailenizde tansiyon var mı? Özellikle birinci derece yakınınızda, yani anne baba ve varsa kardeşlerinizde. Burada da tabii şey önemli. Evet, tansiyon kısmen genetik bir hastalık. Burada da şey önemli. Bu yakınlarda tansiyonun kaç yaşında ortaya çıktı ve yakının ne kadar size yakın oldu. Yani atıyorum dedenizde doksan yaşında yüksek tansiyon çıktıysa bu bir aile öyküsü değil. Ama anneniz kırk yaşından beri tansiyon ilacı alıyorsa ya da kardeşiniz otuz yaşından beri alıyorsa veya bunların ikisi birden söz konusuysa, babanızda da varsa, o zaman bu gene eğer ölçümler yüksekse doktoru yüksek tansiyon tanısına yaklaştırıyor. Ee, vereceğiniz aile öyküsü dediğim gibi kıymetli. Evdeki ölçümler e, kıymetli. Ha, ölçümleri neyle yapalım? Otomatik aletle yapabilirsiniz ama e, otomatik aletler bilekten olmamalı. Koldan ölçen, üst koldan e, ölçen tansiyon aletlerini e, beğeniyoruz. Koldan ölçenler çok güvenilir olmayabiliyor. Ben ihtisas yaparken yurt dışından bir hoca bize seminere gelmişti İstanbul Üniversitesi Kardiyoloji Enstitüsü'ne. E, bu bilekten ölçen e, aletler için e, o aletler e, they are not for humans, they are not for humans, they are for dog's tail. E, insanlar için değil o aletler, köpeklerin kuyrukları için diye bir e, espri yapmıştı. Ya bazen mecbur kalıyoruz bilekten ölçmeye. Ne zaman mecbur kalıyoruz bilekten ölçen aletlere? Mesela hasta çok obez oluyor. Kolu çok aşırı kalın oluyor. Ona uygun manşet bulamıyoruz veya hasta kendisi bulamıyor. Ee, Orada da ideali tabii daha büyük, daha geniş manşetlerin kullanılması. Eğer onu temin edemezse, hasta bulamazsa o zaman bilekten ölçen e, aletler daha güvenli olabiliyor. Çünkü e, dediğim gibi kol çok kalınsa o zaman koldan ölçen aletler manşon yeterince e, büyük değilse yanlış e, ölçümlere yol açabiliyor. Ama dediğim gibi illa işte bizim bu e, stetoskopla yaptığımız ölçümleri e, otomatik olmayan e, şey aletlerle, e, manuel aletlerle yapmak zorunda değilsiniz. E, otomatik olan e, işte meşhur markalar var. O'la başlayan bir marka gayet popüler. Şimdi ismini vermeyeyim. Reklama girmesin, sonuçta sponsorsuz bir video bu. E, o markayı kullanabilirsiniz. Başka markalarda e, güvenilir gördüğüm kadarıyla bir Alman markası var. B ile başlayan. E, onda güvenilir, güvenilir ölçümler yaptığını e, gözlemliyorum. E, hasta bize geldiğinde bu evdeki ölçümler bize gerçekten çok yol gösterici oluyor. Ayrıntılı bir döküm varsa, ne kadar çok ölçüm yaparsanız doktor için o kadar yol gösterici oluyor. Çünkü gerçek tansiyon hastalarında dediğim gibi böyle epizodik anlık yükselmeler genelde söz konusu olmuyor. Tansiyon genellikle e, yüksek seyrediyor. Tabii ki tansiyon hastalarında da belirli zikzaklar oluyor. Yani işte on beş ise on beşe dokuz ise mesela, ki yüksek bu, işte on dört ve dokuzu eşik değer olarak genelde kabul ediyoruz. Eskiden ediyorduk daha doğrusu. Şimdi biraz on üç sekiz, on üç sekiz buçuk gibi eşik değerlerimiz. Her neyse, gerçek bir tansiyon hastasında da tansiyon sürekli on beş dokuz, on beş dokuz, on beş dokuz çıkmıyor. on beş dokuz çıktığı oluyor. Ondan sonra on altı dokuz buçuk çıktığı oluyor. Düştüğünde de işte on üç buçuk seksen sekize düşüyor. Ama genelde böyle gündüz vakti ona yedi gibi bir tansiyon, tansiyonun hastalarında görmüyoruz. Dolayısıyla bizim için ortalamalar çok önemli. Dolayısıyla ne kadar çok ölçüm getirirseniz, koldan otomatik aletle yaptığınız ölçümler bizim için son derece faydalı oluyor aile öyküsüyle beraber. Bunun yanı sıra biz ne yapıyoruz muayenehanede? Biz de ölçüyoruz tansiyonu ama dediğim gibi en az kıymetli olan şey muayenehanede veya hastanede doktorun, hemşirenin yaptığı ölçüm. Ee, biz başka metotlar da uygulayabiliyoruz tansiyon konusunda tüyo e, almak açısından. Mesela e, yaptığımız bir şey kalp elektrosu, E K G dediğimiz bir şey. Bu kalp şeridi bilirsiniz. Bu pembe kağıtlara genellikle basılıyor. Orada tansiyon hastalarında bazı özel bulgular söz konusu olabiliyor. Özellikle kalp uzun bir süre, uzun aylar, uzun yıllar hatta boyunca yüksek basınca maruz kalırsa kalp kasında kalınlaşma oluyor ve bu da e, elektroya, E K G'ye yani elektrokardiyograma yansıyabiliyor.
E, bir başka gene e, kıymetli yöntem muayenehanede kullandığımız ekokardiyografi. Yani kalp ultrasonu. Kalp ultrasonunda şu kalp modelimi de göstereyim. Hemen hemen her şeyi görebiliyoruz kalple ilgili olan. E, kalbin içini de görebiliyoruz. İşte kapakçıklar, e, burada bir kapakçık görüyorsunuz. Öbür tarafta da bir tane görüyorsunuz. Şurada da pulmoner kapakçığı görüyorsunuz. Neyse, kapakçıklar değil bugünün e, konusu, bir tane de burada var. E, kalp kası kalınlaşması, yani kalp kası ile kastettiğimiz şu. Şu kalınlık, bunu ölçebiliyoruz. Buranın kalınlığının normalde üst sınırı on bir milimetre. Genellikle daha az oluyor. on bir milimden daha az oluyor. Ortalama yedi sekiz milimetre. Eğer buralar kalınlaşmışsa bu da bize yüksek tansiyonu düşündürüyor. Yüksek tansiyonu düşündüren bir başka bulgu da e, kalpten çıkan bu ana damar olan şu kırmızı gördüğünüz aort damarının da e, genişlediğini görüyoruz. Uzun yıllar yüksek basınç bu damarın içerisinde söz konusu olunca balon gibi bu damar genişlemeye başlıyor. Aort anevrizması da diyoruz buna. E, bu da yine bize bu hastanın uzun zamandır tansiyonun olduğunu e, düşündüren bir bulgu oluyor. Bunun dışında demin gösterdiğim kapaklarda özellikle şu göstermeyi beceremediğim tam aort kapak var. Şöyle hah, görüyorsunuz üç tane şeyi var. Ee, parçası var şurada görüyorsunuz. Evet. üç parça olan aort kapak. Onun üzerinde kireç birikimi e, söz konusu olabiliyor. Hatta şurada kapağın büyütülmüş hali var. Bunun içerisinde kireç varsa bu yine bize e, hastanın tansiyonunun olabileceğini düşündürüyor. Ve e, dediğim gibi tansiyonun teşhisi bu kadar sık bir hastalık olmasına rağmen ve bu konuda çok tecrübeli olmamıza rağmen ben belki on binin üzerinde e, kariyerim boyunca yüksek tansiyon hastası görmüşümdür. Muayenehanede binin üzerinde gördüğümden eminim, sırf tansiyonu olan e, hastayı kastediyorum. E, bu kadar tecrübeli olmamıza rağmen teşhisi koymak o kadar kolay değil. Böyle bunun basit bir testi yok. Ee, mesela gebelik gibi, gebelik testini yapıyorsun veya ultrasonla bakıyorsun, ikisini birden bakıyorsun. Bir insan gebe mi değil mi çok net karar verebiliyor kadın doğumcular. Ama tansiyonda öyle bir tek test yok. Tansiyonun ölçümü bile yeterli değil yani ölçümün yüksek çıkması bile e, yeterli değil. Zaman içerisindeki trende ve e, ortalamalara bakmak gerekiyor. Bir de tabii yine gebelikle e, kıyasladığımızda tabii çok alakasız durumlar da e, anlaşılması için bu gebelik örneğini veriyorum.
Tansiyon böyle siyah ve beyaz bir durum değil. Yani mesela gebelik siyah veya beyaz bir durum. Yani ya gebedir bir insan ya değildir. Biraz gebesin, işte çok gebesin, işte aşırı gebesin, hafif gebesin, böyle bir şey yok ama tansiyonda bu var. Ee, yani kategorik bir değişken değil tansiyon, kan basıncı. Devamlı değişken dediğimiz bizim istatistikte veya matematikte öyle bir parametre. Gebelik sıfır veya birdir yani ya yoktur, negatiftir testi ya da pozitiftir kadının testi, gebedir. Ee, ama tansiyon bir devamlı değişken. Yani işte on iki on birden yüksektir, on üç on ikiden yüksektir, on dört tansiyon on üçten yüksektir, on altı on beşten neyse ne kadar yüksekse e, tansiyon hastalığı olma ihtimali o kadar yüksektir. Risk de o kadar artmaktadır. Tabii tansiyonun kendisi birçok insanda şikayete de yol açmıyor. Nadiren burun kanaması veya işte ense ağrısı, bazen suratta bir dolgunluk hissi tarif ediyorlar hastalar. Bunlar oluyor ama birçok insanda şikayete de yol açmıyor. Dolayısıyla işte burnu kanamıyor, ensesi ağrımıyor, başında dolgunluk hissi yok, o zaman bu insanın tansiyonu yoktur diyemiyoruz. Çünkü birçok insanda sinsi seyrediyor, sessiz seyrediyor. O yüzden e, bu hastalığa silent killer, sessiz katil de yüksek tansiyona deniyor. Ve şikayete yol açmasa da e, ölüm riskini arttırıyor, inme riskini, beyin kanaması riskini, pıhtı riskini, kalp krizi riskini, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği riskini e, arttırıyor. E, çok önemli bir hastalık ve e, aslına bakacak olursak dünyada ölümlerin e, bir numaralı değiştirilebilir sebebi. E, yani iyi tedavi edildiğinde e, çok iyi neticeler alınıyor. Çok sık bir hastalık olduğu için de dünyada toplandığı zaman kümülatif olarak e, toplum seviyesinde e, bir numaralı ölüm sebebi aslında. Her şeyin önünde geliyor. Diğer durumların vesairenin de önünde geliyor ve e, çok şükür değiştirilebilir bir durum. E, öyle bir hastalık. Teşhiste kullandığımız basit bir kan tahlili söylediğim gibi yok ama bazı kan tahlilleri yüksek tansiyon hastalarında yapıyoruz. Ee, mesela böbrek yetmezliğinde yüksek tansiyon söz konusu olabiliyor. Dolayısıyla mutlaka hastaların böbrek fonksiyonunu kandan bakıyoruz. Üre ve kreatinin seviyeleriyle e, böbrek fonksiyonunu değerlendiriyoruz. Yine hastanın genel damar tıkanıklığı vesaire riskini tespit etmek açısından şekerlerine bakıyoruz. Kolesterollerine, iyi huylu, kötü huylu ve trigliseritlerine bakıyoruz. Ve yine tansiyona yol açabilecek bazı nadir hastalıklar var. Onları yakalayabilmek açısından mesela potasyum seviyesine bakıyoruz. Tiroid hormonlarından e, bazılarına bakabiliyoruz. Çoğu hastada T S H bakıyoruz. Kalsiyum yüksekliğinin tansiyonu yükselttiğini biliyoruz. Nadir sebeplerden biri. Dolayısıyla her hastada kalsiyum seviyesine, kan sayımına bakmak gerekiyor. Yine aşırı kanlı olan kişilerde tansiyon yükselebiliyor. Hemoglobin çok yüksekse. Mutlaka idrar tahlillerine bakıyoruz. İdrarda protein kaçağı var mı? Altta yatan bir böbrek hastalığı olabilir mi diye. Ya da yüksek tansiyon böbreği bozmaya başladı mı diye mutlaka hastaların e, idrarlarına da bakıyoruz. Ama dediğim gibi net bir teşhis yok. Doktor bütün bu verileri e, harmanlayarak, yani aile öyküsü, eko bulguları, E K G bulguları, bazen tansiyon holteri takıyoruz. yirmi dört saat boyunca hastanın kolunda e, bir otomatik alet e, kalıyor. O da şöyle bir şey, yine bunun manşonu oluyor. Buradan manşon bağlıyoruz. E, bir cebinde, cebi var bunun daha doğrusu, bir çantası var. Hasta bunu beline takıyor veya boynuna takıyor. yirmi dört saat bununla geziyor. Ee, ve yirmi dört saat boyunca e, tansiyon holteri ölçümler alıyor. E, işte gündüz vakti genellikle yarım saatte bir, geceleri de gene ölçümler alıyor. E, saat başı. Bu da e, bize ipuçları verebiliyor. yirmi dört saatlik ortalama eğer e, büyük on üçün küçük sekizin üzerindeyse bu da yine bize yüksek tansiyonu düşündürüyor. Ama dediğim gibi tek bir test yok. Aile öyküsü, tansiyon holteri, muayenehanedeki ölçümler, evdeki ölçümler, kan tahlilleri, elektrokardiyografi, kalp ultrasonu yani ekokardiyografi ve e, mütakip ölçümler, bütün bunları e, hesaba katarak tansiyonun teşhisini koyuyoruz. Dolayısıyla aslında zaman alan bir şey bu. Tansiyon teşhisini böyle beş dakikada koymamak lazım. E, zaman içerisinde değerlendirmek lazım. E, hem tetkikleri değerlendirmek hem zaman içerisinde tansiyonun gidişatına bakmak lazım. Eğer e, strese bağlı yükselme ise, tetkikler bize e, yüksek tansiyonun bunun olmadığını düşündürüyorsa o zaman ilaç falan vermiyoruz. Hasta daha az sıklıkla tansiyonunu takip etmeye devam ediyor. Eğer e, gerçekten tansiyon hastalığına kanaat getiriyorsak da o zaman hem yaşam tarzı değişiklikleri hem de ilaçlar gündeme geliyor. Tansiyonu nasıl tedavi ederiz? Onu da artık başka bir zaman konuşuruz. Gayet uzunca bir video oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.